Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Reuters, ABD Türkiye ile istihbarat işbirliğini durdurdu. Gerekçe Barış Pınarı Harekatı. Değerli izleyenler, Reuters haber ajansının 4 ABD'li yetkiliye dayandırdığı habere göre, Washington yönetimi Türkiye'nin yıllardır PKK operasyonlarında yararlandığı gizli askeri istihbarat işbirliği programının süresiz olarak askıya alındığını ifade edildi. Yetkililer söz konusu karara gerekçe olarak Türkiye'nin geçen yılın Ekim ayında başlattığı Barış Pınarı Harekatı'nı gösterdi. Haberde, iki NATO müttefiki ülke arasındaki ilişkilerin nedenle hasar gördüğünün kanıtı bu programın durdurulması ibaresi dikkat çekti. Habere göre ABD ordusu bu misyonları Adana'daki İncirlik üssünden kaldırdığı insansız hava araçlarıyla yürütüyordu. Yetkililerden biri 2007'den beri devam eden program kapsamında İHA'ların Irak'ın Türkiye sınırındaki dağlık noktalarında uçuş yaptığını söyledi. Haberde, Türkiye'deki Savunma Bakanlığı yetkilisinin konuyla ilgili açıklama yapmadığı, ancak başka bir Türk yetkilinin söz konusu programın askıya alındığını doğruladığı bilgisine verildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.